Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için oyunculuğu muhteşem olan yakışıklı karizmatik oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım ve kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem çiftimizden yepyeni özel özel fotoğraflar, kareler, aşk dolu e, görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.